Daikin'le kelime oyunu devam ediyor.
Daikin.
Böyle neşeli insanlarla, hoş sohbet insanlarla bir arada olduğumuz zaman nasıl gelip geçiyor vallahi süre anlamıyorum. Son yarışmacımla karşı karşıyayım bile. Jane Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok çabuk geçti. Bana öyle geldi.
Evet. Evet, bana da öyle geldi.
Beklerken sıkılmadınız yani.
<chuckles> Yok hayır. Gayet gayet eğlendim.
Güzel yarıştılar ama.
Çok güzel yarıştılar.
Güzel performansları izledik. Ayşe Hanım 8800 yapıp biraz neşemizi kaçırdı ama olsun.
Evet. <chuckles> Ben onu unutuyorum.
10 tane.
Onu yok sayıyorum şu an.
Unutun. Ben hatırlatacağım arada sırada, siz isterseniz unutun.
Çok hatırlatmayın. <chuckles>
8800 puan demek en fazla 10 harf alabilirsiniz demek. Fazla harf almaya kalkarsanız sizi durdurmaya çalışacağım.
Evet.
Bana da kızmayın ne olursunuz. Süreyi de dikkatli kullanmak lazım çünkü 10 harfin 10'u birden alınırsa 48-49 saniye arttırmak gerekiyor. Hemen başlamaktan yanayım.
Hemen başlayalım.
Hadi bakalım. Erken başlayalım, çok yol alalım. Nasıl bir soru? Diyor ki hem kişi hem yüz çehre, bu anlamlara gelen bir söz.
Sima.
İşte o kadar. 400 puan değerinde güzelce başladık. Buyurun. İkinci sorumuz bir bilgi sorusu gibi ama yine 400 puan kazanabileceğiniz bir soru. Lütfen gelsin. Diyor ki 33'lük, 45'lik, 78'lik gibi türleri bulunan bir ses depolama birimi.
Plak.
Elbette plak. 800'e çıktı kasa. Yine çok güzel başladık. Herkese sokak jargonundan bir soru geldi. Sizinki de budur.
Evet, en korktuğum.
Korkmayın. Bilinen bir şeydir, kullanılan bir şeydir. Argo'da yeni anlamında kullanılan bir söz gıcır olabilir.
Gıcır.
Ama argo dediğin koca derya. Neyse ki bizim aradığımız gıcır. <laughs> 1300 puana çıkıyor kasa. Bu biraz zorca. Yani akla hemen gelmeyebilir. O yüzden zorca. Bir bakın bakalım. Şöyle sorulmuş. Nod da denilen genellikle derinin içine gömülü yuvarlak ve sert oluşum. Türkçesi.
Modül.
Türkçesi.
Harf alayım.
Böyle bir şey oluştu.
Sil.
Sil değil o. Zaten yumuşak G yok orada. M var.
Bir harf daha alayım.
Buyurun. Yuvarlak ve sert oluşum.
Bir harf daha alayım ben.
Yeter.
Yumru.
Yumrudur. 200 puan kazandırır. Biraz fazla harf alın.
Evet.
Tamam. İlk 3 soruda harf almadığınız için kendi tedavisini kendi içinde yaptı o. Şimdi 6 harfli cevaplarla daha da güzel, daha da rahat duruma geleceksiniz. Gelsin ne olur efendim. Tek bir kelime diyor ki yumuşak çelikten yapılmış üzeri kalay kaplı ince saç. Kap olarak kullanılır daha çok. Kablar imal edilir bundan. Eskiden türlü türlü şekillerde de kullanılıyormuş.
Harf alayım.
Buyurun.
Harf alayım.
Bir tane daha. T var, N var. Sac.
Bilmiyorum ben bunu hiç.
İçine türlü türlü şeyler konur. Peynir konur. Efendim başka?
Bir harf daha alayım.
Peynir koyarsınız ona, peynir nokta noktası dersiniz. Zeytinyağı konur.
Tenere. Bir harf daha alayım. Ben bunu hiç bilmiyorum ya.
Yapmayın, yapmayın. Azıcık düşünseniz.
Teneke yani ama.
Teneke efendim 200 puan değerinde 1700'e çıktı kasa. Topu topu 10 tane harf alabiliriz zaten.
Evet.
6'sını iki soruda hap ediverdik. Buyurun şöyle bir soru. Sistit denen enfeksiyonun gerçekleştiği organ. Daha doğrusu sistit ne enfeksiyonudur?
Harf alayım. Hiç bilmiyorum bunu. Harf alayım. Harf alayım.
Peki.
Mesane.
Mesane 300 puan değerinde. Başka bir zamanda olsaydık veyahut da başka bir sırada olsaydınız şu anda çok ümit verici şeyler söylüyordum size. O 6 harfli cevapları bitirir bitirmez 2000 puana ulaştınız. Ne devlet, şahane, çok güzel ilerlersiniz diyebilirdim. Ama artık harf almadan cevap vermeniz gerekiyor aşağıdaki sorulara. Üstüne üstlük bir de 49 saniye gibi bir süre arttırmanız gerekiyor efendim. Denemekte yarar var. Buyurun. 7 harflidir. Şöyle sorulmuştur. Eş anlamlısını da vereceğim size.
Hı hı.
Üstün ve kalıcı nitelikte olan yapıt. Baş yapıt. Onun eş anlamlısı nedir?
Eser.
Baş yapıtsa nasıl eser?
Ana eser.
Ana eser değil.
Eser mi sonu acaba?
Bilmiyorum artık. Eserse sonu başı 3 harfli olmalı.
<laughs> Başa
Ama ana eser diye bir şey yok.
harf alayım.
Vazgeçtik ha.
Zaten güzel yerden geldi. Yine ben harf alayım.
Bir tane daha. Ş harfi.
Şaheser.
Şaheser 500 puan kazandırır. Kaçırdık treni. Canımız sağ olsun.
Canım sağ olsun.
Yetişelim ama soruların hepsini görelim. Çünkü çok bekledik.
Evet.
1 dakika 14 saniye kalmış.
Evet.
Buyurun efendim. Garip bir kelime, hakaret sözü olarak kullanılan bir kelime şöyle de sorulmuş. İri ve sevimsiz anlamına gelen, genellikle bu niteliklere sahip kadınlar için kullanılan bir söz. İri ve sevimsiz kadınlar için kullanılan bir söz. Nokta nokta gibi derler mesela. Gibi eklenir sonuna. Harf alalım mı?
Harf alayım.
Artık alırız.
Evet.
Harf alayım.
Bir tane daha ne olur?
Kazulet.
Kazulet. 500 puan değerinde 3000 yaptı kasayı. Leyla Hanım'a sorduğum terleme kolay bir soru muydu sizin için? Harf almadan cevaplardınız.
Kolaydı benim için, evet. Evet.
Benzeri geliyor. Hadi bakalım. Çiçekli bitkilerde rüzgar veya böceklerin aracılığıyla gerçekleştirilen döllenme işlemi. Aynen terleme gibi MMA diye biter.
Harf alayım.
Yani Ş'den sonrası ya M'dir ya M'dır.
Harf alayım.
Rüzgar ya da böcekler bunların nokta noktalarını alır ve diğer çiçeklere taşırlar. Buna da
Harf alayım. Toz,
ha gayret, cesaret,
tozlaşma.
tozlaşma denir. 500 puan değerindedir, 3500 olur kasa. Keyfinize bakın. Vallahi keyfinize bakın.
Rahatım. Hiç sıkıntım yok.
Yani hani böyle durduruyorsunuz bir anda sonra bir sıkılıyor gibi oluyorsunuz ya.
Evet.
İçim acıyor, ondan dolayı söylüyorum.
<laughs> Yok.
Tamam. Hadi gelsin bakalım. Şöyle sorulmuş efendim. Baş kilisede denen Fransızca kökenli bir söz.
Harf alayım.
Buyurun.
Harf alayım. Katedral.
Katedral çok iyi. 600 puan daha. 4100 kasa. 8000'lere yaklaşacağınız bir sonucunuz olabilir. Son 4 soruyu da cevapladığımızda. Şimdi burada da bir ses türemesi oluşmuş. Yine bir birleşik kelime, iki kelime yan yana gelirken bir ses türü vermiş arada.
Hı hı.
O sayede 9 harfli olmuş efendim bu kelime. Şöyle sorduk. Diyor ki akıl almaz bir biçimde ortadan kaybolmak.
Harf alayım.
Gelsin.
Harf alayım.
İki tane R yan yana. Bakın türemiş demek ki o R.
Harf alayım.
Bir tane daha. Akıl almaz bir biçimde ortadan kaybolmak.
Kaybolmak. Olmak. Ne olmak?
Ne olmak?
Hür olmak.
Hür olmak.
Hür olmak.
Hür olmak olmaz.
Akıl almaz biçimde.
Bir gizemli bir durum var ortada. Akıl almaz bir biçimde ortadan kaybolduğuna göre gizemli bir durum. Gizem. Giz. Sana bir gizimi söyleyeyim. Sana bir sır olmak.
Sırrı olmak.
<laughs> 600 puan değerinde.
Melez bir tabir. İki kelimeden oluşuyor. Kelimelerden bir tanesi batı dillerinden dilimize girmiş. Girdiği gibi de türlü değişikliklere uğramış. Şöyle sorulmuş efendim. Gösterişe kaçan eylem ve tavırlarda bulunmak.
Harf alayım.
Harf dediler.
Harf alayım.
Harf dediler. Ve durdurdular. Çok güzel yerlerden geldi o harfler.
Gösterişe kaçan eylem ve tavırlarda bulunmak.
Sevdiğimi getirmezseniz atarım kendimi buradan. Ya bırak. Gösterişe kaçan eylem ve tavırlarda bulunuyor.
Şov yapmak.
Şov yapmak 700 puan değerinde. 5400. Son iki soru. Hepsini göreceğiz inşallah. 10 harflidir, iki kelimeden oluşur. Gelsin efendim. Demiş ki uyku hastalığına yol açan bir parazit taşıyan çift kanatlı türü.
Harf alayım.
Harf dediler.
Harf alayım.
Bir tane daha istediler. Bir saniye kala durdurdunuz maşallah.
Yani bir parazit taşıyan çift kanatlı türü. Bu
Uyku hastalığına yol açan bir parazit taşıyan çift kanatlı türü. Bir böcek bu.
bir böcek değil mi?
Isırdığı zaman insanı uyku hastalığına yol açıyor.
Allah Allah, hiç duymadım ben böyle bir şey ama.
Kanatlıysa, böcekse ne olabilir? Afrika'da zaten yaşıyor. Bizim memlekette var mı? Bildiğim kadarıyla yok.
Ne bir şey sineği.
Ne sineği? Ç var orada.
Ne sineği? Evet.
Sineği ise eğer ikincisi 4 harfli olmalı. Bir tane Ç var.
Evet, dört harfli.
Belki bir tane daha vardır. Bilemem. Hemşerim.
Açı sineği.
Ne sineği?
Açı. Açı.
Çeçe sineği.
Çeçe sineği. Bilmiyordum ben bunu.
Ne yazık ki daha önce karşımıza çıkmamış bir kelime.
<laughs> Evet.
Bir daha da çıkmaz inşallah. Son sorudur, son cevaptır.
Sanmıyorum.
Hızlıca okuyorum çünkü uzun soru. Rahatlatıcı aktivitelerde bulunup üzüntüsünü, yorgunluğunu ve ruhsal gerilimini dağıtmak.
Harf alayım. Harf alayım. Harf alayım.
Ben duydum, 3 tane harf istediler. Diğer ikisi de gelsin. Üçüncü nerede? Tıpkı şov yapmak gibi yabancı kökenli, yani melez bir tabir bu. Yabancı kökenli kelime bizden bir fiil gelmiş. Ama şov gibi çok değişikliğe uğramamış o yabancı kökenli kelime dilimizde.
Bir şey yatmak.
Rahatlatıcı aktivitelerde bulunup üzüntüsünü, yorgunluğunu, ruhsal efendim stres atmak 700 puan değerinde.
Stres atmak. Stres atmak.
Olmadı istediğimiz gibi ama canımız sağ olsun.
Canın sağ olsun. Ben çok eğlendim.
5300 puan gayet güzel bir puandır. Çeçe sineği ki çok talihsiz bir soruydu sizin için.
Evet. Yani hiç bilmiyordum gerçekten.
Oluyor öyle bazen efendim.
Evet.
Bazen olmadık yerlerden kelimeler geliyor, işte böyle yolumuzu tıkıyor. Çok memnun oldum tanıştığımıza, görüştüğümüze.
Ben çok memnun oldum gerçekten.
Eksik olmayın. Aynı düşüncedeyim efendim. Çok memnun oldum tanıştığımıza, görüştüğümüze. İyi ki gelmişsiniz.
Biz de.
Beytullah Bey çok çok sağ olun.
Siz de sağ olun. Teşekkürler.
Son 4 soruyu size sakladım. Program biter bitmez hemen vereceğim. Hiç merak etmeyin.
Teşekkürler, sağ olun.
Leyla Hanım, çalışmalarınızda başarılar dileriz efendim. Çok sıcakkanlı bir insansınız. İnşallah çok çok izleyeceğiz sizi. Çok sağ olun. Bora Bey, teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir dostluğun başlangıcı olarak kabul ediyorum. Eksik olmayın.
İnşallah. Sağ olun.
Ayşe Hanım'la daha işimiz var. Kendisi efendim yarın yine bizlerle birlikte olacak. Bu haftanın şampiyonu olmak için yarışacak. Başarabilirse 2 hafta sonra tekrar randevulaşacağız. Çok çok teşekkür ediyorum. Siz burada otururken de bölümü kapatıyorum müsaadenizle. Efendim yarın bu haftanın gün şampiyonları bir araya gelecekler ve aralarından bir kişi hafta şampiyonu olarak belirlenecek. Rekabetin dozu zirvede olacaktır. Kendinize iyi bakınız. Bizi de öksüz bırakmayınız. Hoşçakalınız.
Neydi onun adı? Nasıl ya? Ben de işte öyle Sanrı'yı bilirim, bunda takılırım. Harf alayım.
Kadir İnanır, Türkan Şoray.
Yazma.
Al yazmalım.
Ya da bir daha zaten var zaten Eda da.
Sanki bir çizgi film kahramanıyla yarışıyorum gibi.
Şimdi... Ah bu da şeyden derler. Neden derler? Harf alayım.
Buyurun. <laughs>
Aa, avanta. Ben acaba bambaşka bir şey mi aldım? Harf alayım. Zap bidi.
Mi?
Zap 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 yaz.
Yani I'm going to the school.
Zap zap zap.
So is it magical?
Ya ben ya bilemezsem şimdi herkes diyecek ki.
Yok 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 yok, çekim çekim. Doing.
Zaplıyor. Zaplıyor.
Kurtarın İngilizce, Türkçeden kendinizi.
Zapling. Ne? Zapling. Zapling. Zap. Zap. Zapla. Zapling. Zap. Zapladım. Zap. Ya ne yaptım ben ya? Zap. Zap.
Açacaklar.
Zaplambaşmayın ne olur.
Bir şey yok.
<gasps> Zap yaptım. Ne yaptım?
<laughs>
Asit, asite, asimize, asimire, asimire, asimize, asimike, asimije, asimire, asimite, asimine, asibite, asimika, <laughs> asimike, asimine,
K'den sonra M mi geliyor?
hayır, asimine. Aklım o kadar çok. Asimile. Ah, çok şükür.
Asimile 100 puan değerinde.
Pomat.
Olmaz.
Yor.
O yer yürütme 500 puan değerinde.
Yürütmek.
Şu elimi sıkayım ya. Tebrik ederim.
Mü, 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 hiç ipucu yok.
Ne yapayım ki? Ne yapayım burada ben size? Ne yapayım?
Müm, müm, mü.
Hı. Hı.
<laughs>
Daikin kelime oyununu sundu.
Daikin.